Görüyor musun?
Ben de sizi çekiyorum.
Evet, görüyorum.
Hayır, ben bakayım. Tamam.
Merhabalar. Şimdi size birini soracağız. Hem bir kombini puanlamanızı istiyorum. Sonradan da sizce bu kişi hangi mesleği yapıyordur? Öncelikle kombini sizce kaç puan verirdiniz üzerinden?
8 çok tatlı çünkü. Ama bana hitap etmediği için 2 puan kırdım.
Ben 7 diyorum.
Mesleğini tahmin edemedim. Dil.
Değil.
Sayısal bence.
Değil. Sözel. Ama üç tane şey söyleyeyim. Sizce hangisidir?
Tamam.
Sosyoloji mi? Tarih öğretmenliği mi? Yoksa uluslararası ilişkiler mi?
Sosyal bir kişiliği mi var? Yani pozitif ve uluslararası ilişki.
Tarih öğretmenliği.
Bilmiyorum ya.
Kendisi şey dedi zaten. Beni çok zor bilirler. Çok tarzımı yansıtıyor. Siz peki okuyor musunuz? Yoksa
Mezuna bıraktım.
Tarih yok.
Sanat tarihi süper.
Güzel.
Sen?
Tiyatro.
Harika.
Veya psikoloji de olabilir.
Peki sizce bilebilirler mi? Sizce bilebilirler mi? Bunu tahmin et.
Beni bilirler.
Öyle mi? Okey, tamam.
Yani ya psikoloji ya da tiyatro istiyorum. İkisinden birini tutturabileceklerini düşünüyorum.